Günaydın. Herkese selam. Bugün Bodrum'dayız. Gösteremiyorum, üstü çıplak. Namahrem. Dün Bodrum'a geldik. Kayınvalidem Bodrum'da yaşıyor, onun yanına. Normalde dün başlayacaktım. Dün geldik. Dün başlayacaktım video ama çocukla yolculuk o kadar zor ki. Bugün başlamaya karar verdik. Denize gideceğiz. Ee, kayınvalidemin evini bir tur göstereceğim. Çünkü gerçekten bir sürü antika var ve ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Vlogu yarına kadar devam ettireceğim. Yarın da bir antika pazarı var. Oraya da gezeceğiz. O zaman güne başlayalım. Burası teras. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Düşünsenize her gün güne burada başlıyorsunuz. İnsanın günü gö- kötü geçemez ki. İbrahim vlog çekmeme alışamadığı için şu anda bıyık altından gülüyor.
Biz hapis olduk. Kurtardın mı? Kurtar bizi. Zeynep ayağını
Ben çekeyim mi sen de yanlarına?
Buradan giremez ki buraya.
Doğa. Gidiyor, tut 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 tut.
Nasıl tutayım? Çok soğuk.
Ya hadi be.
Dalga var.
Evet evet, ıslak ıslak olsun.
Makasım da değil. Keşke Gökçe'den alsaydım.
Yok. <laughs> Hadi. Evet, şimdi kayınvalidemin antika sevdası üzerine. <laughs> Neyine geldik İbrahim?
Eminim
Satış yeri.
Pazar.
Pazar. Antika pazarı. Evet.
Tamam. Tamam orada dursun, bakar mısın? Tamam. Tamam. Doğa bak Doğa. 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 Bak bu yeni geldi. Hediye göndermişler bana.
Selam ver.
Aa, merhaba, hoş geldiniz efendim. Burası benim tezgahım.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Aa, çok beğendim. Çok güzeller. Aşırı güzeller.
Mesela ne kadar
Ama şurada beğendiğim birkaç ürün daha var. Onlar da bunlar.
Ya işte. Ama cumartesi günü galiba orada doğal taşlar var. Bir de galiba öyle. Bak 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 Doğa, bak bak ürünlerimize bak bak. Bak bak pazardayız biz. Bak. Ne istiyorsun? Al. Al.
Bu arada makyajım gene çok güzel oldu bence.
Bence de güzel. Ben berbatım şu anda. Ha, dök, dök yavrum dök.
Hayır, yine güzelsin.
Köpekler yesin. İbrahim beş lira bozuk var mı? Ver on lirayı.
Her yerden Doğan'ın sesleri duyuluyor çünkü devamlı olarak ağlıyor. Çoğu şeyin e, ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama görüntü olarak çok güzeller. Bu arada bunların çok fazla meraklısı varmış. Ee, birkaç defa böyle gelip gidince ve meraklılarıyla konuşunca anlıyorsun yani değerlerini. Aa, şu çok güzelmiş.
Bunlar annemin ürünleri hepsi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yani. Burada artık sıcak ya. Evet.
Her pazar Bodrum pazar yerinde kuruluyormuş bu arada. Aa, şunu da çok beğendim. <laughs> Farkında mısınız? Ben sadece herkesin beğenebileceği şeyleri beğeniyorum. Selam. Buradaki herkesin sarışın olması benim nedense bir sarışın olma isteğimi çoğalttı. Ama sonra dedim ki Zeynep saçmalama. Ne sarışını? Sen sarışın falan olamazsın. Ay çok güzelim. Aa. Bir şey diyeceğim. Bence tam benlik bir moda bu olay yani. Tam okey. Her şey gayet iyi gidiyordu. Ee, pazar da çok iyiydi. Ama çok az kalabildik. Çünkü Doğa hiçbir şekilde duy- durmadı. Öğle uykusunu uyuyamamıştı. Eve geldik. Şu anda böyle dolanıyor etrafta. Onu uyutmaya gidiyorum. Aynada bu kadar güzel gözükürken nasıl kamerada böyle durabilirim?